Affedersiniz, affedersiniz. Buradan aşağı Kasımpaşa mı?
Hayır.
Nereden aşağı Kasımpaşa?
Taksim'den aşağı Kasımpaşa. Taksim'den aşağı Kasımpaşa.
Taksim'den. Peki, teşekkür ederim. Affedersiniz, affedersiniz. Buradan aşağı Kasımpaşa mı oluyor?
Hayır. Buradan aşağısı neresi oluyor bir dakika. Kasımpaşa daha ileride.
Nereden aşağı Kasımpaşa? Buradan.
Kafiyeli oldu biraz dayı.
Öyle denk geldi.
Kasımpaşa nerede ki ben? Kasımpaşa ta Ok Meydanı'nda.
Kasımpaşa Taksim tarafında.
Taksim.
Ha, buradan gidemiyoruz.
Yok, hayır.
Buradan böyle metroya bineceksiniz. Metrodan.
Ha, evet.
Taksim'de.
Taksim'den yürüyeceksiniz.
Evet. Peki öyle yapın. Teşekkür ederim bilgilerinize. Sağ olun.
Güzel işte.
Evet, sağ ol.